Maçın hakeminden kaçtı, senden kaçmadı hocam. Uğurcan'ın Akintola'ya top ayaktan çıktıktan sonraki müdahalesi. Bu müdahale penaltı gerektirir miydi? VAR müdahalesi gerektirir miydi?
Şimdi senden kaçtı, izleyiciden kaçtı, seyirciden kaçtı, hakemden kaçtı. VAR ne yapıyor abi? Ben sana söyleyeyim, sen hakem ol. Sen ol hakem abi, sen zorbay ol. VAR'dan pozisyonu incelememi iste bakayım. Ben varım şu an, tamam mı?
Evet, dinliyorum hocam seni.
Ha, gol mü oldu? Bir dakika, bir dakika dur. Son taşı atıyorum. Şu oyunu bitireyim. Tamam.
Çanak mı hocam?
Çanak çanak. Eşim öyle bir el açtı ki zorbay. Okey'e dönüyordum, gelmedi.
Kaçtık hocam.
Neyse abi, neyse, dur pozisyona bakalım. Gol oldu dedin değil mi? Ben bir iki dakika geri alıyorum.
Tamam.
Ne arıyoruz burada? Faul mü?
Offside de olabilir.
Offside ol. Tamam abi, sen bana 3-4 dakika izin ver. Ben şunu bir izleyeyim. Ondan sonra halledelim.
Tamam hocam. 2 dakika uzatma verdik zaten. Vaktimiz var.
Sen konuş oyuncularla, bir şeyler falan söyle. Ben bakıyorum.
Tamam arkadaşlar. Konuşuyorum, dinliyorum. Uzaklaşın. Bir de böyle yapıyorlar ya hocam sürekli. Uzaklaşın.
Evet, uzaklaş. Kardeşim bu. Bu. Başka bir açıklaması yok. Ya oyun oynuyor, ya film izliyor, ya çekirdek çitliyor. Ya o sırada ekran başında değil. Mesela çayı da bitmiş olabilir. Gidiyor çay alıyor geliyor. Abi bunun açıklaması yok. 7 dakika sen ne inceliyorsun ya?
Selamlar arkadaşlar. Son Düdük 90 artı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Trendyol Süper Lig'de heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Maçlardaki tartışmalı pozisyonları ve hakem kararlarını sizler için değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi çok kıymetli hocamız Meriç Volkan bizlerle birlikte olacak bu yayında da. Hocam hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Savaş. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim hocam. İstersen hiç hızımızı kesmeyelim hocam. Direkt maçları ve pozisyonları konuşmaya başlayalım.
Başlayalım.
Karadeniz derbisinde gülen taraf 3-1'lik skorla ÇaykurRizespor oldu. Maçtaki pozisyonları konuşacağız hocam seninle birlikte. Pozisyonlara geçmeden önce sana hemen çok önemli ve kritik bir soru sorarak yayına başlamak istiyorum. Trabzon yayınımıza. Bu maçın hakemi hocam geçen haftanın skandal hakemlerinden birisi olan Zorbay Küçük'tü. Nasıl buluyorsun bu atamayı? Yani neler söyleyeceksin? Ben geçen hafta şiirler de yazdım yapmış olduğu performanstan dolayı. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yorumu sana bırakıyorum hocam.
MHK tabii ki bizi izliyor. Senin şiirini beğenmişler. Beğenmiş olacaklar ki bu hafta Zorbayı yine boş geçirmediler. Yani bunları artık çok fazla konuşmamıza gerek yok. Klasik MHK. Ben şaşırmadım. Kötü yöneten hakemi hemen bir sonraki haftaya tekrar atıyorlar. Helal olsun yani. Başka söyleyecek bir şey yok. Zorbay Küçük bugün yine maçı dağıtmak için, mahvetmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Bir yere kadar başarılı oldu. Bir yerden sonra artık başarılı olamadı. Ama kesinlikle Süper Lig seviyesinde maç yönetecek bir hakem değil. Her hafta söylemekten bizim dilimizde tüy bitti. Ama MHK aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Devam etsinler. Biz de yorumlamaya, gerektiğinde kırmızı kart göstermeye devam edeceğiz.
Kötü yöneten mi, talimatlı yöneten mi diyelim hocam?
Valla talimatlı yönetenden de öte artık Zorbay Küçük. Çünkü ne tarafa talimat aldığını artık anlayamıyoruz. Yani pozisyonları o kadar, mesela geçen haftalarda 2 hafta biz Zorbay Küçük'ün yanlışının doğrusundan fazla olduğunu anlatmıştık. Bu hafta biraz daha doğruları arttırdı eyvallah ama yine yanlışı çoktu. Ama iki tarafa da yapıyor bunları ve sanki böyle talimatlı hakemlik değil de gerçekten hakemliği beceremeyen birisiymiş gibi. Yani artık hakemlik vasıfları kalmamış birisi gibi. O yüzden ben bir tarafa talimat alıyor, o yüzden öyle yapıyor diyemiyorum artık. Çünkü iki tarafın da aleyhine çok ciddi hatalar yapıyor. Bugün değerlendirelim. Değerlendirme sonucunda hangi tarafı kollamış, hangi tarafa yanlamış, o biraz daha ortaya çıkacaktır bence.
Peki hocam, başlayalım pozisyonlarımıza. Maçın 5. dakikasında Trabzonspor'un kullanmış olduğu köşe vuruşunda Denswil'in rakibine bir müdahalesi vardı. Burada Rizesporlar faul bekledi. Pozisyonun devamında hocam ceza sahası içerisinde şut kalecide kaldı. Bu pozisyon golle sonuçlansaydı VAR'dan bir uyarı gelir miydi? Faul olduğu gerekçesiyle iptal edilir miydi bu pozisyon?
Bu pozisyon faul vermek için çok basit. Herhangi bir faul yok benim gözümde. O yüzden VAR'dan da herhangi bir iptal gelmezdi. Hakemin devam kararı da doğruydu.
Peki maçın 7. dakikasında Ozan Tufan'ın hocam sol kanattan taşıdığı bir top vardı. Rakibini kayarak bir müdahalesi vardı. Maçın hakemi Zorbay Küçük burada out kararı verdi hocam. Burada bir faul var mıydı? Faul yoksa eğer Ozan Tufan'ın yere düşüşünü hakemi aldatmaya yönelik hareket olarak değerlendirebilir miyiz?
Evet, burada ceza sahası dışında bir pozisyon. Hakemi aldatma yönelik olarak değerlendirebiliriz aslında. Çünkü herhangi bir temas yok. Aldatmadan dolayı kart verse de kimse bir şey demez. Ama ben hani Ozan'ın düşüşünün çok da anormal olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Ozan orada ayakta kalsa ya da kalmaya çalışsa bir sakatlık da yaşayabilir. O yüzden de kendini bırakmış olabilir. Yani aldatma niyetiyle yaptığından emin olamayacağımız bir pozisyon. Sarı verse de vermese de ben bu pozisyonda hakemin yanında olma taraftarıyım. Ben de bu pozisyonda sarı vermezdim açıkçası. Çünkü çok bariz bir kendini atma olarak görmedim. Tehlikeli bir müdahale aslında. Yani eğer bir darbe olsaydı tehlike yaratabilecek müdahale ama bir darbe yok. Faul vermemesi de doğru. Avutla başlaması da doğru. Benim gözümde sarı vermemesi de doğruydu.
Peki hocam, geçelim bir sonraki pozisyona. Maçın 11. dakikasında Edin Visca bu sefer sağ kanattan topu taşımaya çalışırken Mithat'la girmiş olduğu bir mücadele. Sonrasında topa yapmış olduğu bir hamle var rakibinden kurtarmak için. Top taca çıktı. Hakem burada Rizespor lehine taç atışı gösterdi yardımcı hakem. Visca burada karardan pek memnun kalmadı. Bir faul beklentisi de vardı. Rakibinin kendisine ufak bir sarılması vardı. Bu pozisyonu nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Çok fazla nizami olmayan bir şey yok. Oyuncu hafif dokunuyor. Dokunduktan sonra bırakıyor. Visca da pozisyonunu kaybediyor ve topu kaybediyor. Top taça gidiyor. Hakemin ve yardımcı hakemin taç kararı doğru. 11. dakikaya kadar Zorbay Küçük'ün hata yapmamış olmasına ben gerçekten çok şaşırdım. Yani evde maçı izlerken dedim ki herhalde dedim Zorbay bir şeyleri düzeltti. Bugün böyle bir sarı karta, hatta belki mavi karta doğru gidecek dedim. İlerleyen pozisyonlarda tabii biraz dağıttığını göreceğiz ama ilk 10 dakika, 11 dakika Özelinde güzel maç yönetti. Hiçbir hatalı kararı yoktu. Burada da kararı doğruydu.
13. dakikada orta sahada Simon Banza ile Olaveyn arasında bir mücadele vardı hocam. Burada hakem Trabzonspor lehine faul kararı verdi. Trabzonspor defans tarafından Okay'ın koşarak geldi bu olayın yaşandığı yere doğru ve Olaveyn'e arkadan bir müdahalesi var gibiydi. Yayın akışında sonrasında ekrana gelmedi. Burada bir kart gerekir miydi Okay Yokuşlu'ya? Ardından oyunun başlamasıyla alakalı da bir sıkıntı oldu. Onu da bir hakem olarak sen bize izah edersin zaten hocam. Seni dinliyorum.
Şimdi bu tarz pozisyonlarda kartların kolay çıkmaması taraftarıyım. Burada da çok fazla kart gerektiren şiddette bir müdahale yok. O yüzden kart verilmemesi doğru. İlk sorduğum faul pozisyonu da doğru. Buraya kadar doğrularla ilerledik. Oyunun başlama şekli çok açıktır. Oyun başlarken oyuncu topa dokunduğu an oyun başlar. Yani topun hareket etmesi yeterlidir. Burada da Trabzonspor atışı kullanırken oyun başlıyor, top hareketleniyor. Ondan sonra yanına hiçbir arkadaşı gelmiyor. Yani pası veriyor aslında. Yanına hiçbir arkadaşı gelmiyor. O da topa ikinci defa dokunmamak için ilerliyor. Böyle bir savunma yapmaya çalışıyor. Sonra öbür arkadaşı yetişemeyince Rizeli oyuncu topu alacak diye topa tekrar ayağıyla dokunuyor. Öbür futbolcu da geliyor, topu koyuyor. Tekrar başlama isteğinde bulunuyor. Rizesporlular da iki kere dokunduğu için çift vuruş, yani kural tabiriyle en direkt serbest vuruş beklediği için hakeme itirazda bulunuyor. Şimdi burada net bir şekilde kural hatası vardır. Net bir kural hatası var. Çünkü oyun oyuncu tarafından serbest vuruşta başladıktan sonra, top hareket ettikten sonra ikinci kez aynı oyuncu topa dokunamaz. Bu çok basit bir kuraldır. İkinci kez aynı oyuncu topa dokunursa diğer takım lehine en direkt serbest vuruş vermen gerekir. Burada açıkça kural hatası yapılmıştır. Maçın tekrarına gider mi gitmez mi? Çok basit bir pozisyon olduğu için maçın tekrarı muhtemelen gerekmez. Ama net bir şekilde kural hatası yapıldığını söyleyelim. Maçın tekrarı gerekirse de ya da maç tekrar edilirse de ya kardeşim bu maç nasıl tekrar edildi denilemez. Çünkü kural hatası var.
Hocam o pozisyon sonrasında hakem düdüğü mü çalmadım mı tarzında bir vücut dilinde mi büründü? Bir şeyler yapmaya çalıştı, pozisyonla ilgili açıklamaya çalıştı ama ben anlayamadım.
Uyanıklık.
Sen hakem olarak belki arkadaşın vücut dilinden anlamışsındır. Bize söyleyebilir misin?
Biz geçen haftalarda anlattık ya, riski almak istemiyor hakemler diye. Şimdi burada da uyanıklık yapıyor kendince. Burada şimdi ben Rizespor'a topu verirsem belki de başlamamıştı. Trabzonspor neden başlamadı toptan, topu kaybetti? Yani eğer yanlış bir endirekt serbest vuruş verirse de orada da bir hata var. O riski almak istemiyor çünkü pozisyonu görmüyor. İkinci almak istemediği risk, eğer endirekt serbest vuruşu vermezsem bu tamamen bir kural hatası, demin anlattık. O yüzden gidiyor, diyor ki ben düdük çalmamıştım. Kardeşim baştan başlayacaklar, ben daha düdük çalmamıştım. Çünkü biliyorsun Savaş, kendi yarı sahasında da olsa öbür tarafta da olsa her pozisyonda hakem düdük de çalmak zorunda. Baraj da kurdurmak zorunda. Yani kılıfına böyle uydururlar artık. Barajı da koymak zorunda, köpük de sıkar. İşte ne bileyim taç pozisyonunda da düdüğü çalmalı. Uydururlar yani. Kornerde, avutta düdük. Sen duyuyor musun avutta kornerde düdük çalındığını? Taçta kornerde düdük çalındığını.
Duyuyorum hocam, duymaz mıyım? Her pozisyonda düdük çalıyorlar ya. Her pozisyonda düdük var.
Efendim?
Var var değil mi? Şimdi,
Tabii tabii, olmaz mı? Her pozisyonda ağızlarından hiç düşmüyor. Tabii canım, hep çalıyorlar.
evet, şimdi biz burada ironiyi bir kenara bırakalım. Bunu da söyleyelim çünkü yanlış anlaşılma olabilir. Taçta, avutta, kornerde, her frikikte, her serbest vuruşta düdük çalınma zorunluluğu yok. Burada da kendi yarı sahasından bir serbest vuruş kullanılıyorken hakemin ben düdük çalmamıştım demesi en amiyane tabirle uyanıklıktır. Burada kural hatasının üstünü örtmek için ben düdük çalmamıştım diyor. Ama bir tane akıllı da tutup demiyor ki sen düdük çalmak zorunda değildin hoca, hayırdır. İkinci kez dokundu adam, benim burada endirekt serbest vuruşum var demiyor. Diyemezler zaten. Deseler belki de kart görecekler. Belki de kırmızı görecekler. Bunların düzenine uygun bir şekilde ligimiz ilerliyor. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun hocam. Zorba'ya da teşekkür ederiz. Her hafta kendisi hakkında yaptığımız yorumlarda ne kadar haklı olduğumuzu defalarca kanıtlıyor. Bu pozisyonda da maçın içinde olmadığını, maçı çok da umursamadığını, maç bitsin evime gideyim, paralarımı alayım kafasında olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Devam ediyorum hocam. 18. dakikada maçtan sonra notlarımızı karşılaştırdığımızda benden notlarımı eklememi istediğim pozisyon hocam. Maç esnasında da Rizesporlu futbolcular aynı benim gibi muhtemelen maçı izlediği için, topa odaklandığı için, çünkü çok net bir gol pozisyonu olabilecek pozisyondu. O yüzden herkes topa odaklandı ancak kimse müdahaleyi görmedi. Ben de görmedim. Sen iyi bir hakem olduğun için senden kaçmamış. Maçın hakeminden kaçtı, senden kaçmadı hocam. Uğurcan'ın Akintola'ya top ayaktan çıktıktan sonraki müdahalesi. Bu müdahale penaltı gerektirir miydi? VAR müdahalesi gerektirir miydi?
Şimdi senden kaçtı, izleyiciden kaçtı, seyirciden kaçtı, hakemden kaçtı. VAR ne yapıyor abi? VAR ne yapıyor abi? VAR'dan nasıl kaçıyor bunlar ya? Ben daha ilk izlediğimde ekranda görüyorum bunu. VAR'dan nasıl kaçıyor bu pozisyon? Yani bu skandal ya. Her hafta aynı penaltı veriliyor abi. Geçen hafta Trabzon aynı penaltıyı aldı. Biz de burada penaltı dedik. Top ayaktan çıktı. Top ayaktan çıktıktan sonra savunmaymış, kaleciymiş fark etmez. Senin direkt rakibe müdahalen varsa, rakibin ayağına vuruyorsan bu penaltıdır kardeşim. Galatasaray Fenerbahçe maçında aynı penaltı oldu. Her hafta aynı penaltı oluyor yani. Her hafta bak. İkinci hafta mıydı? Üçüncü hafta mıydı? Fenerbahçe Rize maçıydı yine hatırladım. Üçüncü hafta Fenerbahçe Rize maçında aynı şey oldu. Bu %100 bir penaltı. Hakem kaçırabilir. Hakem topu takip ediyor orada. Hakeme çok fazla bir eleştiri sunamayız burada. Ama VAR nerede kardeşim? VAR nerede? VAR da bugün Yaşar Kemal Uğurlu var. Ya Yaşar Kemal Uğurlu'yu 2 senedir, 3 senedir ismini duyan var mı ya? Ne işi var abi Yaşar Kemal Uğurlu'nun burada? Orada dursun.
Yazar değil miydi hocam o?
Efendim?
Yazar değil miydi Yaşar Kemal Uğurlu?
O başka Yaşar Kemal. Oraları karıştırma. Şimdi bak ben şunu söylüyorum sana. Adam orada oturup belki çekirdek çitlemek, belki çay içmek için para alıyor ya. Ülkenin, futbolun, belki ligin kaderiyle oynuyor ya. Daha bak ilk yarının sondaki pozisyonda daha detaylı konuşacağız bunu. Yani VAR ne yapıyor abi? Bu pozisyon net penaltı. Kimse kusura bakmasın. Bu pozisyon net penaltı. Trabzonsporlar da tepki göstereceklerse buyursun göstersinler. Onlara başka pozisyonlarla aynı kuralları, aynı şeyleri anlatırız. Ben her hafta aynı pozisyonu söylüyorum. Ben geçen hafta beyaz dediğime bu hafta siyah diyemem kardeşim. Bu pozisyon penaltı.
Evet hocam, Galatasaray Gaziantep maçı benim aklıma geldi. Orada da Gaziantep lehine bir pozisyon vardı. Sen penaltı demiştin. Penaltı kararı çıkmamıştı. Ben de şöyle bir yorum yapmıştım. Yani oyuncuların tepkilerine göre mi VAR devreye giriyor? Hakem pozisyonu dikkatli izliyor diye. Burada da oyuncuların odağı tamamen topta olduğu için, çünkü ceza sahası içinde golle sonuçlanabilecek bir pozisyondu. Bundan dolayı kimse aksiyonun devamına bakamadı. Herkesin gözünden kaçtı. Dediğimiz gibi senin gözünden kaçmadı. Tebrik ediyorum hocam. Teşekkür ediyorum sana bir kez daha. Sonraki pozisyona geçiyorum o zaman. 35. dakikada Rizespor atağa çıkmaya çalışırken hocam ortada kalan bir top vardı. Ali Sowe'un topa müdahalesi vardı. Burada Edin Visca'nın ayağına bir basması vardı. Hakem burada devam kararı verdi. Sen ne söyleyeceksin? Bana kasıt yok gibi geldi ama kurallar çerçevesinde faul müdür, kart mıdır? Seni dinleyelim hocam.
Evet, kasıt yok kesinlikle. Kurallar çerçevesinde dikkatsiz hareket olarak geçer. Kart söz konusu değil ama kesinlikle faul olması lazımdı. Faulü görmedim.
Maçın 43. dakikasında Rizespor atağında Trabzonspor ceza sahası önünde Mithat yerde kaldı. Rizesporlular faul bekledi. Atak devam etti. Bu sefer diğer taraftan yine ceza sahası önünde Olobay'ın rakibine kayarak bir müdahalesi. Hakem Trabzonspor lehine faul verdi. Varasenovic'in hocam yoğun itirazı ve sonrasında görmüş olduğu sarı kart. Sen bu iki pozisyonu nasıl değerlendiriyorsun kartla birlikte?
Ben hayret ediyorum. İlk pozisyonda faul yok. İkincisinde faul var. Pozisyonlarda kartlık hiçbir şey yok. Sonraki itirazda kart doğru. 3'te 3 doğru yaptı burada. Tebrik ederiz. Zorbay olduğu için hayret ediyorum. İlk pozisyonda Rizespor'un faul beklediğinde tertemiz top çalınıyor. Hiçbir şekilde kusurlu bir müdahale yok. Devamında Rizespor faul yapıyor. Orada da kart yok. Çünkü tehlikeli ataktan söz edemeyiz. Sadece faul kararı doğru. İtirazdan da yani hakemimiz 2-3 sene önceki Zorbay gibi karar verdi burada. Görmek istediğimiz Zorbay Küçük bu. Çünkü potansiyeli olan bir hakem. Eskiden de öyleydi. Ancak arada bunları hatırlıyor. Burada da onu hatırladı. 3 pozisyonda da 3'te 3 doğru karar.
Peki hocam. 45. dakikada Enis Destan'ın Rizespor tehlikeli atağında Raşit Ghezzal'a yapmış olduğu bir faul vardı. Kendisini çekerek indirdi. Burada da sarı kart gördü. Bu pozisyon doğru mudur?
Burada da Raşit Ghezzal topu kurtardı. Daha doğrusu pas verildi ona. Raşit Ghezzal koşuyor ileriye doğru. Topsuz alanda Enis Destan omzundan bir çekme yapıyor. Oyuncuyu düşürüyor. Eğer düşürmeseydi tehlikeli atak söz konusuydu. Umut Vadeden ataktan sarı kart görmesi doğruydu. Burada da hakem kartını doğru şekilde kullandı.
Bu kazanılan serbest vuruş sonrasında Rizespor beraberlik golünü buldu hocam. Ben anlatmak istemiyorum çünkü çok yorucu bir pozisyon. Müsaade edersen biraz arkama yaslanmak istiyorum. Yani bu pozisyonu sen başından sonuna bize biraz da moderatör gibi hocam anlatarak, bir yandan da yorumlayarak bize aktarabilir misin?
Aktarırım. Büyük bir zevkle aktarırım. Çünkü ben bununla alakalı da notları aldım. Dakika dakika notları aldım. Notlarımı açayım önce. Şimdi burada İlk başta faulün doğru olduğunu söyledik. Orta yapılıyor ve Rizespor golü buluyor. Doğru mu?
Doğru.
45-48'de gol oluyor abi. Bak 45-48'de gol oluyor. Ondan sonra başlıyor inceleme. İncelemeye başlanıyor. İnceleme tam olarak 7 dakika sürüyor. 52-23'te oyun offside'la başlıyor. Offside kararı çıkıyor. 52-23'te oyun offside'la başlıyor. Bir kere 46. dakika, yani 1 dakika oyun oynanmış. Gol olmuş. Golün iptaliyle beraber 1 dakika oyun oynandı. Ben şimdi önce başka bir yere değineceğim. Ondan sonra offside'ı konuşacağız. Ardından 52-23'te oyun başladıktan sonra 53-15'te Rizespor kendi yarı sahasında bir serbest vuruş kazanıyor. Yaklaşık 40 saniye daha geçti. 1 dakika 40 saniye geçti. 2 dakika uzatma vermişti hakemimiz, onu da ekleyelim. 54-01'e kadar Rizespor kendi yarı sahasında pas yapıyor. Hatta bir ara Trabzonspor topu kapıyor, uzaklaştırıyor. Tekrar Rizespor'a geliyor. Yani toplam 2 dakika uzatma verdiğin sürede 3 dakikadan fazla oyun oynanıyor. Maçı niye bitirmiyorsun Zorbay? İlk yarıyı niye bitirmiyorsun? Sonra 17-18 saniye sonra Rizespor'un atağına izin veriyor. Rizespor golü buluyor. Abi maç 100 kere bitti. Sen ilk yarıyı niye bitirmiyorsun? İlk yarının bitmesi lazım artık yani. Rizespor golü buluyor. Hayırlı olsun. Şimdi buna niye sevindim? Ben sevindim buna. Niye sevindim? Çünkü offside pozisyonunda offside yok abi. Offside yok. Yarı otomatik offside sisteminin bizim önümüze verdiği görüntüde offside yok abi. Milimle offside'mış ya. Hadi abi ne milimi ya? Böyle offside mi olur ya? Kafayla bak ekrana getirelim. Gelen görüntü üzerinden konuşalım. Kafayla oyuncunun omzunun başladığı yer aynı yerde abi. Aynı yerde. Yani bu pozisyona nasıl offside verirsiniz ya? Bu pozisyona offside verirseniz o zaman her pozisyon offside kardeşim. Bak görüntü ekranda ya. Siz görün ya, Allah aşkına söyleyin ya. Kafanın milimle geçmiş ya. Bu milimle offside olacak iş mi? Bak bu pozisyonu sen 6-7 dakika inceliyorsun. 6-7 dakika inceledikten sonra offside veriyorsun. Burada 6-7 dakika inceledikten sonra eğer sen golü verseydin kimse bir şey söylemeyecekti. Çünkü diyeceklerdi ki orada bir sürü işte işlem yaptık. Çizgiyi çizdik. Şu oldu, bu oldu. Ama offside'e hükmedecek bir şey bulamadık. Ve kimse bir şey demeyecek. Ama sen 7 dakika bu pozisyonu inceledikten sonra offside verirsen burada bir yanlılık var. Burada bir kuşku çıkıyor, şüphe çıkıyor ortaya. Yani şaibe oluşuyor insanın beyninde. Olmaz kardeşim, olmaz. Yaşar Kemal Uğurlu ne yapıyor 6-7 dakika orada ya? Bak ben sana söyleyeyim, sen hakem ol. Sen ol hakem abi, sen zorbay ol. VAR'dan pozisyonu incelememi iste bakayım. Ben varım şu an, tamam mı?
Tamam.
Sor abi bana.
Evet, dinliyorum hocam seni.
Ne oldu ya?
Pozisyon offside mı?
Ha, gol mü oldu? Bir dakika, bir dakika dur. Son taşı atıyorum. Şu oyunu bitireyim. Tamam.
Çanak mı hocam?
Çanak çanak. Ama var ya eşim öyle bir el açtı ki.
Kaçlık?
Eşim öyle bir el açtı ki Zorbay. Okey'e dönüyordum, gelmedi.
Kaçlık hocam?
Neyse abi neyse, dur pozisyona bakalım. Gol oldu dedin değil mi? Ben bir iki dakika geri alıyorum.
Tamam.
Ne arıyoruz burada? Faul mü?
Offside de olabilir.
Offside ol. Tamam abi, sen bana 3-4 dakika izin ver. Ben şunu bir izleyeyim. Ondan sonra halledelim.
Tamam hocam. 2 dakika uzatma verdik zaten. Vaktimiz var.
Sen konuş oyuncularla, bir şeyler falan söyle. Ben bakıyorum.
Tamam arkadaşlar. Konuşuyorum, dinliyorum.
Kardeşim bu.
Uzaklaşın, uzaklaşın. Bir de böyle yapıyorlar ya hocam sürekli. Uzaklaşın.
Evet, uzaklaş. Kardeşim bu. Bu. Başka bir açıklaması yok. Ya oyun oynuyor, ya film izliyor, ya çekirdek çitliyor. Ya o sırada ekran başında değil. Mesela çayı da bitmiş olabilir. Gidiyor çay alıyor geliyor. Abi bunun açıklaması yok. 7 dakika sen ne inceliyorsun ya? Maç zaten 45 dakika ya bir yarı 45 dakika abi. Sen sadece bir pozisyona düşünsene kaç tane pozisyon oluyor. Sen sadece bir pozisyona maç süresinin yani 7'de birini 6'da birini harcayacaksan ne anladık o işten ya? Ne anladık o işten abi? Bu pozisyon offside değil. Bu pozisyonda net gol yenilmiştir. Ama ondan sonra da Rizespor gol atana kadar ilk yarıyı bitirmemesi de ayrı bir skandal. Offside'dan dolayı Zorbay'a hiçbir şey demeyecektik. Ama sonra maçı bitirmediği için gene Zorbay kusurlu arkadaş. Gene sıkıntı.
Peki hocam. 45 artı 9'da Denswil'in görmüş olduğu bir sarı kart vardı bu golden hemen önce.
Evet, bu işte o bahsettiğim faul pozisyonu öncesinde. Orada da kart kararı doğru. Ancak devamında oyunun devam etmesi yanlış. Yani demin anlattık, bir de anlatmayalım ama kart kararı doğru.
Peki hocam, ilk yarıdaki pozisyonlar bu kadardı. Gerilimli bitti. Yani gerilimli derken hakem açısından tansiyonu yüksek bir şekilde bitti. Tartışmaya çok açık bitti. İkinci yarı başladı. İkinci yarıda ilk yarıda kaldığımız yerden devam ettik. Maçın henüz 46. dakikasında Rizespor'un bir kez daha penaltı beklediği bir pozisyon yaşandı. Burada bir elle oynamadan dolayı penaltı bekledi Rizeliler. Burada bir penaltı var mıydı? Devam kararı doğru muydu? Yoksa VAR'daki hakemlerin yine okey'e döndüğü bir an mı yaşadık? Hocam ne söyleyeceksin?
Evet, burada Rizesporlu futbolcudan gelen top yavaş yumuşak bir şekilde geliyor. Ama yakın mesafeden geliyor. Beklenmeyen top. Oyuncu, Trabzonspor savunma oyuncusu ayakta, doğal konumunda. Herhangi bir zıplama yok. Herhangi bir yere eğilme, yatma yok. Tamamen doğal konumda ve kendi bacağından sekerek eline çarpıyor top. O yüzden herhangi bir penaltı söz konusu değil. Burada hakemin devam kararı doğru.
Peki, tebrik edelim o zaman. 48. dakikada Atilla Mosçi ile Banza arasında bir mücadele vardı. Banza'nın elini yüzüne geldiği gerekçesiyle kendini yere bıraktı. Hakem devam ettirdi pozisyonu. Hemen akabinde de orta sahada hocam Ali Sov'un eli Denswil'in yüzüne geldi bu sefer. Hakem faul kararı verdi. Bu pozisyonları nasıl değerlendiriyorsun?
Bir kere burada kart kullanılmaması doğru ikinci pozisyon için. İlk pozisyonda da yüze gelen bir darbe yok. Ben tekrarında da baktığım zaman yüze değil, sanki şu boyun bölgesine bir itme gibi bir söz konusu. Böyle göğüsle boyun arasına. Orada kesinlikle faul var ama bir karttan söz edemeyiz yüze gelen bir darbe olmadığı için. Ancak faulü Rizespor lehine vermesi gerekirken Trabzonspor'a faul verdi. Her hafta alışkın olduğu şey zaten Zorbay'ın. Yanlış faul ama kart vermemesi doğru. Yani normalde yanlış kart da eklerdi bu hareketlerine. Bu hafta biraz daha ben tutarlı gördüm. O yüzden ilk pozisyon yanlış ama ikinci pozisyon doğru.
60. dakikada Rizespor Akintola'nın ayağından 2-1'lik üstünlüğü sağladı. Ancak burada yardımcı hakem bayrağını kaldırdı hocam. Faul özür dilerim, offside gerekçesiyle iptal edildi pozisyon.
Evet, burada bir offside söz konusu. İlk başta izlediğimiz zaman sanki top Akintola'nın önündeymiş gibi geliyor bize. Fakat VAR çizgisinden de sonra offside'ın oyuncunun önünde olduğunu, offside'ın doğru olduğunu anlıyoruz. Burada iptal kararı doğru.
71. dakikada hocam Olawale'nin şutunda top Malheiro'nun eline çarptı. Onun elinden seken top Akintola'nın önüne düştü. Zorbay Küçük düdüğünü ağzına götürdü. Tam düdüğü çalacakken top gol oldu ve avantaj gösterdi. Burada bu hakemin yapmış olduğu, vermiş olduğu kararları nasıl değerlendiriyorsun? Doğru mudur hocam? Yoksa direkt penaltıyı göstermeli miydi?
Yok, kesinlikle beklemesi doğru. Yani düdüğü çalsaydı geçen hafta Oğuzhan Çakır'ın beklemeden çaldığı düdük gibi bir şey söz konusu olabilirdi. Çünkü penaltının %100 gol olacak diye bir garantisi yok. Gol her zaman penaltıdan üstündür. Burada gole devam etmesi doğru. Eğer oyuncu vurduktan sonra atıyorum top avuta gitseydi, kaleci kurtarsaydı hemen dönüp penaltıyı vermesi gerekiyordu. Çünkü bir iki saniyede olan bir pozisyon bu. Avantaj kayboldu ve penaltıyı verdin demeliydi. Fakat burada gösterdiği avantaj ve düdüğü çalmaması doğru. Gol kararı doğru o yüzden.
74. dakikada hocam Draguş'a yapılan müdahale. Burada bir sarı kart beklentisi vardı Trabzonspor cephesinde.
Yani burada sarı kart verse de olur, vermese de olur tarzı bir pozisyon. Ancak ben hakemin bu maçtaki kart kararlarında doğru kararlar verdiğini gözlemledim. O yüzden sarı kart vermemesini de destekliyorum. Yani %100 kart diyemeyeceğimiz pozisyon. Hakeme doğru yazalım burada.
Peki 84. dakikada Okay Yokuşlu'nun görmüş olduğu sarı kart. Hocam Okay Yokuşlu'yu ben bu maçta çok gergin gördüm. Tansiyonu çok yüksekti. Kırmızı kartla tamamlamaması maçı artık yani şans mıdır yoksa hakem mi kaçırdı pozisyonları? Ne söyleyeceksin hem bu kart için hem de Okay'ın maç içindeki genel durumu için?
Yok, yani hakemlik bir şey yok çünkü bizim de pozisyonlarımız içerisinde Okay'a sarı kart verilmeliydi diyeceğimiz pozisyon olmadı. Buradaki kart doğru. Okay biraz gergindi, doğru söylüyorsun. Skorun vermiş olduğu gerginlik olabilir. İyi oynamamasından dolayı kendine kızmış olabilir. Başka sorunları olabilir. Ama kesinlikle Okay'a bir kırmızı kart verilmedi diyeceğimiz bir durum söz konusu değil. Buradaki sarı kartta hakem doğru karar verdi.
Peki hocam, 85. dakikada da Malheiro'nun Mithat'a yapmış olduğu bir faul ve ardından görmüş olduğu sarı kart var. Ben bu pozisyonu da söylemişken Mithat'a da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bugün gerçekten iyi oynadı. Rizespor'un öne çıkan futbolcularından birisiydi. Çok mücadele etti. Çok başarılı müdahaleleri de vardı. Kendisini tebrik ediyorum. Bu pozisyonu değerlendirmesi için sözü sana bırakıyorum hocam.
Akraba falan mı Mithat?
Yok. <laughs> Değil ama yani şeyini çok beğendim hocam. Hırsını çok beğendim bize.
Evet.
Bugün Rizespor takımı genel olarak zaten çok hırslı ve mücadeleci oynadı. Ama Mithat'ta ekstra bir istek gördüm. Güzel de oynadı. Güzel pozisyonların içinde de vardı. Müdahaleleri de yerindeydi. Ben beğendim kendisini. Sadece <laughs> bu yüzden söylemek istedim.
Sen yeri gelmişken söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Sen Rize'ye damat gittiğin için belki dedim oradan bir bağlantı falan mı var? <laughs> Buradan da tüm Rizelilere selam olsun. Yani Mithat'ı ben de beğendim. Evet, güzel oynadı. Rizespor takım olarak bugün çok iyi oynadı ve İlhan Palut da çok iyi bir kadro ortaya sürmüş ve çok iyi bir sistem üzerinden Trabzonspor'u dağıttılar. Buradaki kart kararı doğru. Malheiro'ya hakem doğru bir kart verdi.
Evet hocam, maçtaki pozisyonlarımız bu kadardı. Maç sonunda Eren'le Mosçi arasında bir gerilim oldu. Mosçi'nin 3-1 işareti vardı. Eren Elmalı buna biraz sinirlendi. Burada bilmiyorum, sen dikkatini çekti mi? Neler söylemek istersin bunlarla ilgili?
Yani ikisine de kart vermesi lazım. Mosçi'nin sarı kartı var zaten maç içerisinde. İkinci sarıdan kırmızıyı alması lazım. Sarı kartı olan oyuncunun özellikle maç kazanıldıktan sonra bu tarz şeyleri yapmaması lazım. Bir dahaki hafta bir maç daha var. Takımını gereksiz yere eksik bırakırsın. Yalnız burada hani kart vermesi daha doğru olurdu. Ancak maç bitmiş. Çok fazla bu tarz münakaşalara girip ortamı germemeyi tercih etmesi de öyle ahım şahım bir yanlış değil. Ona da saygı duyulabilir. Ama ben olsam sarı kartı kesinlikle verirdim. Özellikle ben maç sonu bu tarz şeylere çok hassasım. Kendi yönettiğim maçlarda da maç sonunda hiçbir şekilde alevlerin yükselmesine izin vermiyorum. Hemen kartımı çıkarıyorum. Bence daha şık olan, daha doğru olan bu.
Evet, futbol duygusal bir oyun hocam. Özellikle bizim ülkemizde yani gerçekten duygusal bir oyun. Ve yerli futbolcularımızın da oynamış olduğu kulüplerle ister istemez ama kulübün taraftarı olsa da çocukluğunda olmasa da o kulübün formasını giymeye başladıktan sonra kulüple taraftarlarla arasında bir gönül bağı oluyor ister istemez. Kaybedilen bir maç sonrasında da ben de seninle aynı görüşteyim. Bu şekilde davranışların olmaması gerekiyor. Değerlendireceğimiz pozisyonlar bu kadar hocam. Pozisyonların hepsini değerlendirdik. Zorbay Küçük'ün zaman zaman doğruları vardı. Ancak senin göstereceğin kart konusunda ben çok umutlu değilim kendisi adına. Ama merak içerisindeyim. Merak ediyorum bakalım kartın rengi ne olacak?
Evet, Zorbay Küçük özelinde daha önceki bütün maçlarında bizden kırmızı kart aldı. Bu maç kendisini biraz daha toparlamıştı. Biraz daha derli toplu bir görüntü sergiledi. Ve bir penaltı kaçtı. Belki uzatmayı fazla oynattığı için Rizespor bir gol attı. Ancak özellikle penaltıda ve offside pozisyonunda VAR daha çok hatalı. O yüzden ben bugün daha önce çok eleştirdiğimiz için Zorbay'a kırmızı kart göstermek istemiyorum. VAR'ın hatasını Zorbay'a yıkmak istemiyorum. Sarı kart gösteriyorum. İnşallah devamında sarılar maviler devam eder diyelim.
Evet arkadaşlar, Rizespor Trabzonspor maçının hakemi Zorbay Küçük, hakemimiz Volkan Meriç'ten sarı kart gördü ve bu haftayı fena sayılmayacak ama çok da iyi sayılmayacak bir performansla kapatmış oldu. Hocam teşekkür ediyorum. Maçtaki pozisyonları değerlendirdin. Teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim. Yarın Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın maçları var aynı gün. O maçlardan sonra da biz yine değerlendirmelerimizi yapacağız. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyoruz. Ve videoyu beğenip yorum yaparak arkadaşlarınızla paylaşırsanız bize daha çok destek olmuş olursunuz. Yarınki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.